İçinden komedi çıkarmaya çalıştığınız ama sonunda sadece korku filmi gibi hissedilen bir yapım, Oflu Hoca.
Ne oldu la Teoşuk?
Hocam Rafet Emice son nefesini veriyor. Oflu Hoca gelsin bana bir Yasin okusun, Kur'an okusun da cennete gideyim dedi. Nereye bakarsın hocam?
Ha burada nöbetçi hocam yazaya.
Yoga kampına katılan Oflu Hoca'nın başından geçenler aslında ne yoga ne de gerçek bir komedi filmine yakın. Bu film, izleyicisini adeta bir yoga seansında meditasyon yapıyormuş gibi sakinleştirmeyi başarmış.
5 kilo 120 lira.
Elimdeki parayı yapay zekaya sordum onu ne edeyim diye, faize yatır onu dedi.
Bak yılımın tersindesin ha böyle.
Sakin Oflu, sakin.
Oğlum sizi seçmece mi veriyorlar lan?
Ama sakin dediğimiz şeyin aslında bir uyku hali olduğunu da itiraf edelim. Çetin Altay'ın canlandırdığı Oflu Hoca, bildiğimiz gibi her yerde takılmaya devam ediyor. Bu sefer bir yoga kampına katılıyor ama oradaki guruların dolandırıcı olduğundan şüpheleniyor.
Selam aleyküm Güneş.
Bugün pozitif enerji çalışması yapacağız.
Tüm çakralarımızı açmanızı heyecanla bekliyorum.
Peki bu şüpheyi film boyunca ne kadar işliyor? Hadi diyelim ki film başta izleyiciye yavaş yavaş çözülür bu iş dedirtiyor ama öyle bir nokta geliyor ki olaylar nereye gittiğini kimse bilmiyor. Yoga ile dolandırıcılığın birleştiği bir dünya kurmak gerçekten ciddi bir kafa yoruyor gibi gözükse de filmde sadece birkaç esprili diyalog ve kafa karıştırıcı sahnelerden başka bir şey yok. Çetin Altay, Oflu Hoca rolünü pek tabii ki iyi bir şekilde taşıyor ama senaryo o kadar kötü ki onun bile elinden bir şey gelmiyor.
Öğrenmeye geldik. Mistik medik yerimizi bırakmadın ha.
Anlamadım. Kirerse anlarsın. Çekim yasası şarram.
Bilal Hancı'nın saçı her sahnede değişiyor, Ufuk Özkan ise bir şekilde bu kaosun içinde kayboluyor. Cansu Fırıncı ve Cansu Tuman ne yazık ki çok vasat kalmışlar. Şu soruyu soruyorum. Onları görmek için sinemaya gitmek gereksiz bir risk mi? Cevap net, evet.